Ramazan ayı İslam dünyasında ruhani derinliği ve toplumsal dayanışmayı simgeleyen en kutsal zaman dilimlerinden biridir. Bu ay boyunca Müslümanlar tan yerinin ağarmasından güneşin batışına kadar süren oruç ibadetini yerine getirirler. Fakat oruç yalnızca dini bir yükümlülük değil, aynı zamanda bedensel ve zihinsel sağlık açısından da birçok fayda sunar. Gelin Ramazan orucunun kökenine, bilimsel faydalarına, dikkat edilmesi gereken noktalarına ve kültürel yansımalarına birlikte göz atalım. Oruç tutmanın tarihsel ve dini kökeni. Oruç ibadeti yalnızca İslam'a özgü değildir. Hristiyanlık, Yahudilik, Budizm ve Hinduizm gibi birçok kadim dinde de arınma ve manevi yükseliş amacıyla oruç tutulmaktadır. İslam'da ise oruç, Hicri takvime göre Ramazan ayında farz kılınmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde oruç, "Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki takva sahibi olursunuz" şeklinde geçer. Bu ayet orucun manevi disiplin kazandırma amacını vurgulamaktadır. Ünlü İslam alimlerinin oruç yorumu. İmam Gazali, orucun sadece bedeni değil, ruhu da arındırdığını savunur. Ona göre oruç, nefsin terbiyesi için eşsiz bir fırsattır. İbn Sina ise orucun sindirim sistemine olan faydalarına dikkat çekmiş ve bazı hastalıklarda orucu tedavi yöntemi olarak önermiştir. Modern dönemde ise Yusuf el-Karadavi, Ramazan orucunun sosyal adalet duygusunu pekiştirdiğini ve toplumsal barışı güçlendirdiğini ifade etmiştir. Dünyada Ramazan kutlamaları. Ramazan, dünya çapında farklı kültürlerde özgün geleneklerle kutlanır. Endonezya'da Padusan adı verilen toplu suya girme ritüeliyle insanlar Ramazan öncesinde fiziksel ve ruhsal arınma yaşar. Fas'ta ise mahallelerde iftar davullarıyla sokaklar canlanır. Türkiye'de ise Ramazan davulcuları ve mahallelerde kurulan toplu iftar sofraları toplumsal dayanışmanın en güzel örneklerinden biridir.
Ramazan orucunun psikolojik ve sosyal etkileri. Oruç tutmak sadece bireysel bir ibadet değildir. Aynı zamanda sosyal dayanışmayı, açlığın ne demek olduğunu bizzat deneyimlemeyi bizlere gösterir. Yoksulluk ve açlık çeken insanlara karşı daha duyarlı hale gelir oruç tutan insanlar. Bu durum toplumsal empatiyi güçlendirir ve yardımlaşma kültürünü pekiştirir. Ayrıca oruç sırasında bireyler sabır, şükür ve irade gibi değerleri daha derinlemesine deneyimler. Bilimsel araştırmalarla oruç. Günümüzde yapılan birçok bilimsel çalışma, oruç tutmanın sağlığa olan olumlu etkilerini doğruluyor. Örneğin iki bin on altı yılında Nobel Tıp Ödülünü kazanan Yoshinori Ohshumi'nin otofaji çalışması, açlık sürecinde vücudun kendini yenileyerek hasarlı hücrelerden arındığını ortaya koydu. Bu süreç kansere karşı koruyucu olabilir ve yaşlanmayı yavaşlatabilir. Oruç tutmanın sağlığa faydaları. Sindirim sistemine dinlenme fırsatı verir. Uzun saatler süren açlık, bağırsaklara ve mideye toparlanma imkanı tanır. Kan şekerini düzenleyebilir. Kontrollü açlık, insülin duyarlılığını artırabilir. İnflamasyonu azaltır. Kronik hastalıkların tetikleyicisi olan iltihaplanma seviyesi düşebilir. Zihinsel berraklık sağlar. Açlık sırasında keton üretimi artar. Bu da beyin fonksiyonlarını iyileştirebilir. Her ne kadar sağlıklı olsa da dikkat edilmesi gereken sağlık riskleri de vardır. Her ne kadar oruç tutmanın birçok faydası olsa da yanlış beslenme alışkanlıkları, yeterince su içmeme veya kronik hastalıklara dikkat edilmemesi bazı riskler doğurabilir. Diyabet, böbrek hastalığı veya kalp rahatsızlığı olan kişilerin mutlaka doktor kontrolünde oruç tutmaları önerilmektedir. Ayrıca iftar ve sahurda aşırı yağlı veya işlenmiş gıdalardan kaçınmak mide sağlığı açısından kritiktir. Sonuç olarak Ramazan orucu ruhu arındırırken bedeni de yenileyen çok boyutlu bir ibadettir. Hem manevi yükseliş hem de fiziksel sağlık açısından dengeli ve bilinçli bir oruç süreci geçirmek bu ayın bereketinden en iyi şekilde faydalanmamızı sağlar. Üstelik Ramazan, kültürleri bir araya getiren ve dünya çapında barışı simgeleyen özel bir zamandır. Bu ayda Kur'an-ı Kerim okumak, ibadetleri yerine getirmek ve Allah'a olan kulluk bilincimizi en güzel şekilde ifade etmek bizlere manevi açıdan huzur getirebilir. Evet değerli dostlar, böylece videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bu tür içerikler ve videolar için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Ramazan ayı sizlere sağlık, mutluluk, bereket ve huzur getirsin. Ramazan bayramına ve ondan sonra olacak Kurban Bayramı'na erişebilmek temennisiyle diyorum ve nice nice Ramazanlara kavuşabilmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.